Bahar anneciğim sen beni nereye getirdin?
Anne Banu Alya'nın güzellik merkezine götürdüm.
Aa, yeni mi açılmış burası?
Hayır anne, yeni açılmamış. Birçok yerde var, sen hiç bilmiyor musun?
Aa, bu yeni şubesi mi? Anneciğim ben nasıl fark edemedim?
Evet.
Tabii bu aralar kendime bakamıyorum Asemira ile uğraşmaktan. Aa, anneciğim tıklat bakalım. Merhaba, burası Banu Alya'nın güzellik merkezi mi?
Evet.
Banu Alya siz misiniz?
Evet.
Ay ne kadar süslüsünüz siz, ne kadar güzelsiniz böyle ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bahar anneciğim gerçekten söylediğin kadar varmış. Hadi geç hemen saçlarımızı yaptıralım. Bahar anneciğim hadi o zaman otur bir an önce, senin saçların nasıl olacak çok merak ediyorum.
Ben de.
Durun durun. Önce yiyip içelim birazcık.
Ay ne yiyip içeceğiz?
Ne?
İkramlıklar var herhalde burada.
Evet.
Aa, Bahar'ın en çok sevdiği cips var, kek var, içecek var. İyi hadi oturalım bari ya. Madem bu kadar hazırlık yapmış Banu Alya hanımefendi bizim için. Niye bu kadar zahmet ettiniz ya? Ne gerek vardı bunlara?
Bence de biz hemen saçımızı yaptırıp gidecektik.
Olur mu öyle şey? Siz buraya ilk defa geliyorsunuz.
Ay gördün mü anneciğim? Ben, neyse ben de sevdim burayı, beğendim. İyi hadi bir şeyler yiyip içelim o zaman.
Aa anne.
Ama siz de yiyin lütfen Banu Alya Hanım.
Öyle olmaz.
Böyle biz tek başımıza yiyemeyiz. Hadi anneciğim bir şeyler ye o zaman. Şöyle ağzımız tatlansın, tatlılar yiyelim.
Alın siz de için.
Ay yok ben içmiyorum ya. Şimdi canım istemiyor. Bahar'la siz için o zaman.
Evet.
Biliyor musunuz bizim bir YouTube kanalımız var.
Evet.
Bahar Zamanı, Banu Alya diye kanallarımız var. Sizin de adınız Banu Alya. Bahar bu bir tesadüf mü sence?
Evet anne, Banu Alya'ya da çok benziyor.
Evet bence de Banu Alya'ya da bu kadar nasıl benzer anlamadım ya.
Çünkü ben Banu Alya'nın en ama en yakın arkadaşıyım.
Aa duydun mu? Banu Alya'nın en yakın arkadaşı resmen Banu Alya yani.
Evet. Banu Alya'nın ikizi gibi.
Evet Banu Alya'nın ikizinin merkezine gelmişiz. Hadi bir an önce yiyelim de sonra geçelim. Anneciğim saçlarını sen nasıl istiyorsun? Topuz istiyorsun değil mi?
Ha.
Onu söyleyelim.
Evet, topuz istiyorum. Ama bir de düz istiyorum.
Ha, düzleştirsin mi?
Hı?
Tamam. Biz düz istiyoruz. Böyle at kuyruğu şeklinde de güzel şöyle bir topuz gibi.
Hı hı.
Topuz değil de böyle at kuyruğu arkayı bıraksın değil mi? Serbest bıraksın.
Evet yani böyle bırakıyor.
Dümdüz olsun. Tamam. Anladınız mı Banu Alya Hanım?
Olur.
Anlamış anneciğim. Ama fazla konuşmayı sevmiyor herhalde. Neyse biz yemeğimizi yiyelim de ondan sonra saçlarımızı yapalım. Makyaj da yaptıracak mısın anneciğim? Anneciğim yaptırma.
Evet, olur mu?
Bir seferde makyaj yaptırmayın ya. Ne kadar süslüsün sen.
Aa.
Banu Alya Hanım makyaj da yapıyor musunuz?
Evet.
Makyaj malzemeleriniz de var mı?
O zaman
Anne orada var.
Nerede var ya? Ben bir bakayım, siz yiyin birazcık. Ben bakayım neler varmış.
Tamam.
Hii, İnanmıyorum, şu makyaj malzemelerine bakar mısınız? Ay bunlar da herhalde ojeler için. Ay çok güzel bir sürü makyaj malzemeleri var arkadaşlar. Bahar hadi anneciğim bir an önce ye de bir an önce saçlarımızı yapalım artık. İkramlıkları da yediğimize göre artık saç yapmaya geçebiliriz.
Kalkabiliriz.
Acaba saçın nasıl olacak Bahar? Çok merak ediyorum anneciğim ya.
Ben de.
Anne ilk başta ruj sürelim ben.
Anca makyajı sonra yapalım. İlk önce saçların bitsin. Çünkü eğer vaktimiz kalmazsa makyajsız da gidebilirsin ama saçların böyle çok bozuk olursa gidemezsin.
Bir dakika, bir dakika. O fındık kızınıza sizin böyle bir şey hediye etmek istiyorum.
Aa!
Çok sevindim.
Bakayım, hediye mi bu? İçinde kromili falan bir sürü toka var anneciğim, bir aç bakalım. Ay bayıldım Bahar, çok güzelmiş. Hem çanta şeklinde hem de içinde bir sürü tokalar var. Hii, şunların güzelliğine bakar mısın? Bak bak şöyle. Çok güzel oldu Bahar. Tabii ben şu an tam yapamadım ama.
Anne şu kromilere bak.
Çok güzel tokalar var.
Anne şu kromilere bak.
Baksana bir sürü kromil toka var. Şunlara bak.
Beğendiniz mi?
Ay beğendik. Kamerayı düzgün tutamamışım.
Beğenmek ne kelime, mükemmel.
Evet çok beğendik. Ancak hadi bunu kenara koy da bir önce saçlarını yapsın. Sana bu kadar güzel hediye ettiyse demek ki saçlarını çok güzel yapacak Bahar.
Evet şu şurada dursun şimdi.
Başlayalım mı artık Banu Alya Hanım?
Anne bak.
Çok güzel bir kolye. Dur en sonunda takarız sana, güzel olursa onu da alırız, tamam mı?
Tamam.
Bahar anneciğim sen şimdi komple düz istiyorsun. Önüne perçem olacak. Allah ne oldu ya? Ay düzleştirici çalışmış. Sen anneciğim istersen geriye doğru yaslan şöyle. Evet. Kuaför hanımefendi saçlarını yapsın.
İyi, çok eğlenceli.
Vay prenses olacaksın prenses, farkında mısın? Çok güzel yer bulmuşsun. Aferin, bir dahaki sefer ben de buraya geleceğim Bahar.
Hayır, sadece burası bizim.
Niye? Sadece çocuklar mı gelebiliyor buraya?
Evet.
Banu Alya Hanım buraya sadece çocuklar mı gelebiliyor?
Yok.
Bak yo dedi. Seni gidi yaramaz, beni mi kandırıyorsun? Ben de geleceğim. O zaman şöyle yapalım. Şimdi çok ses oluyor. Düzleştirme işlemimiz bitsin. Sonra videomuza devam edelim. Bahar herhalde bitti anneciğim. Çok güzel oldu saçların.
Oldu, bitti.
Bahar bir bakayım sana. İpek gibi oldu saçlarım.
Anne bir bakabilir miyim?
Hadi aynadan bir bak kendine. Beğenecek misin kendini? Bahar beğendin mi kendini?
Çok güzel olmuş. Anne ben ya da vazgeçtim, böyle duracağım.
Bana bir dön bakayım.
Ne oldu?
Anneciğim sadece fön mü yaptıracaksın?
Evet.
Topuz istemiyor musun artık?
Evet.
Sen var ya sen.
Masaj istiyor muydunuz?
Evet.
İyi hadi o zaman makyajını da yaptıralım, bir an önce çıkalım. Bahar oradaki arkadaşlarına şu hediyeni de gösterecek misin?
Allah. Evet.
Çok güzel ya, arkadaşların emin ol soracak sana nereden aldın diye. Sen de hediye ben bir yerden almadım dersin artık. Saçların tamam olduğuna göre anneciğim şimdi makyaja geçiyoruz. Ne istiyorsun söyle bakalım.
Evet bak. Çok istiyorum.
Banu Alya hanımefendi o ona göre yapacak anneciğim.
Hemen istiyorum bakalım.
Hangi renkleri istiyorsun? Ay çok güzel renkler var. İstersen hepsini açıp bir bakalım. Hangisi hoşumuza giderse onu yapalım.
Şuna da bir bakalım.
Şurada da var herhalde. Şu da var. Ay bunda da çok güzel renkler var. Tam yaz renkleri. Açık açık renkler. Hepsine bayıldım.
Şuna bakalım.
Şurada da Barbie var. Şunu da açalım. Ay, Ay çok güzel anneciğim.
Anne ben bunları istiyorum, vazgeçtim.
Aynen ben de bunu çok beğendim. Baksana çok güzel renkleri var.
Seçildiniz.
Evet seçtik. Anneciğim şunlara bakar mısın? Çok güzel. Buradaki bütün ürünleri beğendim. Bak şurada da var. Şimdi hangi renkleri istiyorsun? Bence kırmızıyla sarı güzel gidebilir. Bence hangi renk istiyorsun o zaman söyle.
Hayır. Kırmızı yok ki burada.
Hayır kırmızı renk ya elbisen. Sarı diyorum güzel gider kırmızıyla.
Ha.
İstersen sarıyla pembe falan yaptırabilirsin. Yeşil. Anneciğim sen ne yapıyorsun? Banu Alya Hanım yapacak ya. Sen şimdi gözlüğünü çıkart, gözlerini kapat ve kafanı şuraya koy. Banu Alya hanımefendi yapsın bakalım. Bahar bakıyorum keyfin keyif ya. Keyfin keyif.
Evet.
Kapat gözlerini azıcık, şöyle kafanı da kaldır anneciğim.
Pink.
Ha, aferin sana. Şöyle kafanı geriye doğru getir azıcık. Aferin, kapat şimdi. Hadi bakalım Banu. Kızım kapat diyorum ya. Şaşkın sürekli niye gözünü açıyorsun? Öyle anneciğim gözlerini böyle şey yaparsan üst üste olur. Güzel olmaz. Ay, korkuyorum. Niye bu kadar böyle şey sürüyor ya? Niye böyle yavaş sürüyorsunuz Banu Alya Hanım?
Anne geçemiyorum ya.
He anneciğim evet ben şimdi kameraya çektiğim için biraz engel oluyorum Banu Alya hanımefendiye herhalde.
Göremiyorum.
O yüzden. Banu Alya Hanım diğer gözüne de ben yapsam olur mu?
Olur.
Tamam. Hem ben de biraz deneyimlemiş olurum. Ben de zaten makyajı çok seviyorum. Normalde Bahar'la Banu Alya kızlarıma.
Ay, ikisi de birden bana makyaj yapıyor.
Evet. Çok şanslısın bak. İki kişi aynı anda sana makyaj yapıyor.
Şu an kendini en sevdiğin yerde hisset.
Ay, kendini rahat bırak diyor. Allah ne oldu kız? Gözüne mi girdi?
Çıpırdadın ya.
Bahar üstüne anneciğim pembe mi yapalım? Yeşil mi mavi mi?
Bu hiç belli olmuyor ki.
Evet.
Yeşil. Yok yok yok, pembe.
Tamam yeşil. Tamam pembe istiyor. Pembe alalım. Kapat bakalım gözleri. Kızım gözünü kapat diyorum ya. Bu da hiç belli olmadı ya. Ben bir de şundan denemek istiyorum. Bu herhalde güzel değilmiş.
Tamam, deneyebilirsiniz.
Hani onun en altından dene.
Dur anneciğim kapat bakalım. Sen gözünü kapat anneciğim. Açma çünkü tekrardan şimdi yapmak zor oluyor. Bak mor çok güzel oldu. Mor yaptım Bahar senin gözünü. Bahar evet anneciğim çok açıyorsun gözlerini. Çok açtığın için de makyajı yapamıyoruz. Ay allığını da sürdüm ben. Kendime de mi makyaj yapsam burada ya?
Anne bir kez ben de yapabilir miyim?
O zaman sen de rujunu kendin sür olur mu? Sürebilir misin? Ama aynaya bakman lazım onun için. Sürebilir misin?
Tamam. Başka isterseniz üstlerine.
Yok.
Bakayım şuradaki makyaj malzemelerine bakar mısınız ya?
Aa,
Ojelere falan bak. Bahar oje de mi sürsek? Kırmızı oje de var.
hayır, ben oje sürmeyeceğim.
Çok güzel.
Anne ben şundan istiyorum.
Ay buraları devirecektim.
<gasps> Anne Barbie.
Barbie'li mi? İyi hadi sür bakalım. Acaba nasıl olacak? Allah!
Size bir soru sormak istiyorum.
Ay, düşürdü ya yere. Sorun efendim buyurun.
Siz süt içiyor musunuz?
Evet.
Evet süt içiyoruz tabii ki de.
Gece yatarken?
Ne? Gece yatarken evet Bahar içer hep.
Gece yatarken.
Banu Alya da içer. Çok severler sütü. Bahar çok güzel oldu rengi. Bir bak bakayım bana.
Hem de nemlendiriyor herhalde bu.
Anne. Anne şey de sürüyorum anne.
Parlatıcı da mı süreceksin? İyi hadi sür.
Anne benim 150 lira oldu.
150 lira mı? İyi ucuz, iyi uygun bir şey yap anneciğim ya. Bura bayağı uygun.
Şu an bu kaç lira?
Onu da sür.
100 lira.
Oo.
Uy.
İyi neyse anneciğim olsun. Herhalde saçı falan uyguna yaptı.
Yo saç fiyatı öyle değil. 5 lira, 500 lira.
500 mü? Hii, anneciğim 850 lira etti hepsi. Nasıl ödeyeceğiz biz bu kadar parayı?
Aman boş ver.
Boş verdim. Ay şu dudaklara bak kızım. Nasıl öyle parlak parlak yaptın sen dudaklarını? Ama bunlar herhalde çocuklar için. Banu Alya Hanım bunlar çocuklar için değil mi? Zararlı değil bunlar.
Zararlı değil çocuklar için.
Ah, oh, çok şükür. Zaten baksana burada Barbie falan var ya çocuklar için onlar.
Ay anne.
Efendim kızım.
Hadi ben oje düşürmek istiyorum ya da vazgeçtim.
Oje ne kadar? Oje de 50 lira olsun mu lütfen ya? Çok pahalı.
100 lira.
İyi tamam 100 liraymış otur.
Anne var mı?
Kırmızı renk mi istiyorsun?
Evet.
100 lirayla size bir yerde indirim yapıyoruz 50 lira.
Kırmızı renk güzel. Yaşasın 50 liraya indirdi. Otur anneciğim sen elbiseni değdirmemen lazım. Otur sen. Banu Alya Hanım sürsün.
Onu isterseniz ben sorayım.
Buyurun hanımefendi. Bahar çok güzel olacaksın ya.
Banu Alya Hanım, bir elime de annem yapabilir mi?
Tamam anneciğim birazcık o yapsın birazcık ben yapayım. Çünkü bana alışkın olduğu için Banu Alya Hanım o yüzden her şeyi benim yapmamı istiyor. Bahar çok güzel olacaksın ya.
Anne bir tane de sen yapsana.
Tamam bir tane de ben yapayım. Taşırdı ya bu biraz. Anneciğim acemi bizi kuaföre mi getirdin ne yaptın? Dur elleme elleme. Her yeri şimdi kırmızı kırmızı oje olacak. Dur. Getir bakalım. İstersen bu parmağını ben yapayım Banu Alya Hanım. Diğer parmağını da siz yapın olur mu?
Olur.
Tamam. Çok da uyumlu ama uyumlu olmasını çok sevdim. Her şeye izin veriyor. Böyle kuaförler yok şimdi.
Şöyle yaptım o 150 lira.
Aa, fiyat art. İyi dedikçe bu da sürekli fiyat arttırıyor ya. Alın tamam hadi diğerine de siz sürün. Tamam anneciğim sürsün de bir an önce çıkalım. Valla 1000 TL'den aşağı çıkamayacağız buradan ya. İşte bitti. Tırnakları çok güzel oldu.
Şimdi ellerimde bu şimlerden dökeceğim.
Aa, ojelerin üstüne mi dökeceksiniz?
Aa, ojelerin üstüne.
Aa, anneciğim ben hiç daha önce böyle bir oje sürme şekli görmedim. Acaba nasıl olacak? O zaman şöyle yapalım mı?
Ama kamerayı kapattım çünkü sürpriz olsun.
Tamam ben kamerayı kapatayım. Ondan sonra arkadaşlarımıza sürpriz olsun.
Bence de.
Sim böyle üstüne dökülen hiç böyle oje gördüler mi bilmiyorum.
Bir şey görmedim.
Ben görmedim, ilk defa göreceğim. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar bitti ve müthiş oldu. Şimdi sıra sizlere göstermekte. Bahar'ın parmaklarına bakar mısınız? Her yeri simli simli oldu arkadaşlar. Sadece şuralara birazcık ojeler damladı. Onları biz birazdan asetonla sileceğiz. Şimdi bu simli tırnak boyalarıyla birlikte ne kadar oldu borcumuz Banu Alya Hanım?
Çok.
Nasıl çok ya? Çok derken yani ne kadar?
Tam 2000 TL.
Ne?
2000 TL mi?
Aman boş ver.
Bahar anneciğim gel sana bir dakika bir şey söylemem lazım. Banu Ali Hanım, şu tarafta tokalar vardı herhalde bizim görmediğimiz. Bir de onlardan getirir misiniz?
Yok.
O tarafta tokalar vardı ya. Sizin bize göstermediğiniz. Anneciğim 2000 TL'miz yok. Hemen buradan kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Hii, geliyor Bahar, kaç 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 kaç. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Allah düşün.
Biz bugün Allah ne yapıyorsun? Denizin içinde havuza girdik.
Tamam tamam, sakin ol şampiyon.
Kızım durun, sakin olun. Birazdan da cips yiyeceğiz.
Arkadaşlar denizin içi Allah.
Dur sana Gökhan, ne yapıyorsun ya? Senin yüzünden çocuklar düşecek. Geçsin şöyle kenara.
Denizin içine havuz kurduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, denizin içine de havuz kurmayan ne bileyim yani, değil mi?
Yani baksana su aldı zaten, batıyor. Az kaldı Allah.
Arkadaşlar deniz, ay havuzumuz batıyor baksanıza, içi komple su olmuş.
Her yeri.
Banu Alya ne oldu?
Bana ne gitti.
Banu Alya düştü arkadaşlar, daha fazla dayanamadı. Kızım babanın elinden tut.
Aa iyi oldu oğlum, düştü bak bizi böyle.
Kızım babanla ablan şimdi cips yiyecek. Sen ne yapıyorsun orada? Banu Alya geçsene.
Bana ne, teşekkür ederiz. Biz gidiyoruz şu tarafa doğru.
Gökhan tut çocuğun elinden ya. O da cips yemek istiyor babası ya.
Bana ne ya? Kendi bilsin. Bana ne?
Gelin bu tarafa.
Bana ne?
Hep o tarafa o tarafa sürükleniyorsunuz ya. Banu Alya al babası. Tutabilecek misin?
Tamam tamam hadi. Çekiyor mu Banu Ali? Hop hoppa.
Çekiyorum hadi. Hop al. Banu Ali'yi yine attı babası. Gökhan ne yapıyorsun ya? Çocuğun gezine hep su kaçtı. Gel anneciğim gel. Tamam gel. Gel. Gel anneciğim, burnunu niye kapatmadın gel.
Gel hadi bindiriyorum gel, tamam şaka yapma gel.
Seni atacağım o havuzdan ben şimdi ya.
Gel hadi gel tamam.
Tut çocuğu.
Gel hadi gel.
Banu Ali'yi çek Gökhan, vallahi seni atarım bak o havuzdan artık.
Tamam gel. Kendi çıksın ya.
Çek çocuğu. Ya nasıl çıksın kendi? Çek.
Bak ben düşeceğim onun üstüne.
Hop bir iki. Hadi Banu Ali hadi.
Allah.
Hop hop hoppala Allah.
Çabuk. Allah seni ya, yapacağın işi ya.
Arkadaşlar.
Ne yaptın be?
<laughs> Babasının üstüne doğru düştü. Hadi bakalım cips sefası yapalım. Denizin ortasında cips yiyoruz arkadaşlar havuzun içinde.
Yani arkadaşlar keyfim keyif.
Güzel güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Ayaklarımı nereye toplayayım aşkım?
Bir yandan sanki havuzumuzun içi de su alıyor yani.
Koltukta mı oturuyorum? Batacağız herhalde bak.
Aman batmayın, dikkat edin. Hadi cipsinizi yiyin.
Tamam burada.
Güzel güzel. Başka abur cuburumuz kaldı mı?
Kaldı.
Neler var?
Ne mi var?
Oo.
Ay öbür şey de var değil mi? Yuvarlak yuvarlak modunu seç vardı. O da çok güzel.
Evet.
Ondan da yiyebiliriz. Herkes cips yesin.
Niye?
Tadına bakalım. Bundan ilk defa yiyoruz değil mi?
Tamam.
Çok güzel. Neyliymiş bu?
Ketçaplı.
Barbekü sosluymuş. Ben barbekü sosunu çok seviyorum. Sen de seviyorsun zaten.
Aa.
Çok güzel. Vallahi bayıldım ben de buna. Bunu bitirelim, sonra da diğer abur cuburlarımıza geçelim. İçecekleri bitirdiniz mi az önce?
İçecek mi kalır ya?
Ya var ya size de su gibi içecek.
Su sıcak da içecek mi kalır ya? Ben kafayı soktum.
<laughs> Gökhan abiniz çıldırdı arkadaşlar.
Yanıyoruz orada, sen içecek mi diyorsun ya?
Bahar'la Banu Ali'nin kafasına su mu dökelim biraz? Ama dur, cipsin içine gitmesin Gökhan.
Islatıyorum ben bunları.
Ya orada abur cuburlar vardı, onları da satıyorsun.
Aa Yunus balığı geldi. Yunus balığı ıslatıyor. Ben ıslatmıyorum.
Ah Yunus balığı gelmiş kızlar.
Evet.
Yoksa köpek balığı mı o?
Köpek balığı mı dedin? Yok yine köpek balığı. Köpek balığı ne güzel ya buna.
Değil mi? Ne güzel burada.
Yerim o köpek balığını be.
Nasıl yersin, tutarsın değil mi?
Arr, yaparım.
<laughs> Arkadaşlar Gökhan abimiz köpek balığını yiyormuş.
Yok.
Nasıl korkar babanız?
Aşkım daha önce köpek balığı tutmadım ben.
Anca bizi kandırır.
Yo.
Bundan daha büyük 5 katı.
Tabii tabii.
Boynundan tuttum böyle.
Atma Ziya, atma. Ölçülü at bari ya.
Anne yalan diyor ya. Arkadaşlar siz de buna kandınız mı?
Yalan diyor tabii.
İnanmıyorsunuz bana.
Arkadaşlar yorumlara yazsın. İnananlar yorumlara yazsın, tamam mı?
İnanmayanlar like atsın. <laughs> Kimse inanmıyor.
İnanmayanlar like atsın arkadaşlar. <laughs> Kimse inanmayacağını biliyor, o yüzden like atsın diyor.
<laughs>
Anne biz çok susadık ya. Bize içecek getir.
Ay içecek vardı ama Gökhan. Uyumuş numarası yapma, kalk. Şu kıyıdan gidelim de çocuklara bir içecek alıp gelelim.
Vallahi çok güzel. Şurada 5 dakika daha kestireyim ne olur ya.
Hayır hayır kalk bak, çocuklar susamış birazcık. Hem su getirelim hem diğer içecekleri de getirelim. Yesinler, cips falan yediler.
Oo, bir kişi getiremiyor sanki ya.
Susadılar.
İlla ben istiyorum her yerde ya.
Getiremiyor hadi. Evet hadi.
Kaldırın kızım şunu, dur çık, ben çıkmam lazım. Ayaklarınızı çekin.
Babanızın şimdi ağır taş yerinden kalkması lazım. Nasıl çıkacak şimdi buradan?
Ağır ağır derken.
Hadi. Kendini at. Kendini at suya. Ama çocuklara da zarar verme bu arada.
Çıkın bakayım. Kızım çek elini be. Dur bacağım açık kaldı. Dur çık.
<laughs> Arkadaşlar Gökhan abiniz çıkamadı şu an. Hop Allah. Derin sulara kendini bıraktın hayatım.
Rahat etsin çocuklar, bir su getireyim de gelen bari.
Tamam hadi gidelim gel. Su alalım. Bir de diğer şey falan almıştık ya. Portakallı, mandalinalı falan içecekler.
Hı hı.
Onlardan getirelim.
Tamam.
Meyve suyu almıştım, onu da getirelim.
Soğuk su getirdin mi, buzlu su?
Oo getirdim, buzlu su getirdim kocaman.
Tamam. Oh iyi be.
Oh serinledik değil mi ya?
Evet. Saçlarım nasıl güzel?
Çok güzel. İnek yalamış gibi aynı.
Bebeleri unuttuk ya biz.
Çocukları unuttuk Gökhan koş. Gökhan koş koş.
Nereye koşuyorsun, denizin içine koşulur mu ya?
Ya yüz hadi yüz. Gidiyor çocuklar.
Kızlar kendinizi böyle böyle çekin gelin.
Gökhan onlar nasıl çeksinler ya? Bahar bana gelmeye çalışın bu tarafa. Oraya gelmemiz uzun sürecek.
Gelin gelin.
Kızım gelsenize.
Kızım ileride köpek balığı vardır, gelin.
Köpek balığı vardır diyorum. Gelsenize bu tarafa. Deniz sizi sürüklüyor kızım. Biz de yanaşıyoruz ama arkadaşlar sürekli Deniz onları ileri doğru götürüyor. Gökhan yüzsene ya. Yüzmeyi mi unuttun? Gökhan hadi.
Ah.
Çabuk çabuk.
Ah derin burası be.
Nasıl derin ya? Gökhan çık. Ay babanıza ne oluyor? Allah'ım elinden bir şey gelmiyor. Gökhan çocukları tut gidiyorlar. Ne olur boğulmanın zamanı mı şimdi? Ali Rıza Bey ağzımızın tadı kaçmasın hadi.
Tutun elimi.
Hadi çabuk çabuk biraz acele etmen lazım. Tut çocukları. Oh, çok şükür ya kurtuldular. Ay biz nasıl unuttuk ikimiz aynı anda çocukları ya?
Senin yüzünden.
Açığa sürüklendiler valla.
Hep suymuş, kolaymış. Bıkmadınız ya.
Ya çocuklar kendisi dedi, ben ne yapayım ya?
Anne boğuluyorduk ya burada. Niye siz bizi bırakıp gidiyorsunuz?
Anneciğim nasıl boğuluyordunuz? Açığa sürükleniyoruz. Babanız boğuluyordu. Gel tamam. Gökhan nerede?
Nerede?
Babanız nerede kızım? Gökhan? Nasıl altınızda bir şey var? Babanız nerede? Gökhan neredesin? Ne oluyor? Ay havuz havaya kalktı. Kızım ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor kızım? Ne köpek balığı? Kızım ne oluyor orada? Allah bir şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor orada? Ya Gökhan ne yapıyorsun ya havuzun altında? Allah seni ne yapmasın ya, çocukları korkutuyorsun <laughs> köpek balığı gibi.
Bahar, Banu Alya babanızın yaptığını görüyor musunuz? Sizi korkutmak için neler yapıyor neler.
Evet.
Arkadaşlar çekemiyorum şu anda. O kadar yükseldi ki çünkü. Deniz şöyle kıyıya gidelim birazcık.
Tamam ben ilerletiyorum. Can kurtaran Gökhan geldi. Korkmayın.
Bahar'ın hala derdi cips yemek. Hala cips yiyorsunuz ya. Su ister misiniz? Su alıp gelelim mi size?
Evet.
Ay dikkat edin. Çocuklar düşecekti bu tarafa doğru. Kızım biriniz o tarafa doğru yaslansın. Bak bak nasıl gülüyor. Kızım gel. Gökhan ne yapıyorsun? Banu Alya düşeceksin. Çocukları alabora edecek ya. Ters çevireceksin. Yapma hayatım. Rica ediyorum. Böyle şeyler yapmayın ya.
Tamam yapmıyorum.
Bahar, Banu Alya dikkat edin. Ay düşecek çocuklar. Gökhan yapmasana. Aa, bak bak nasıl ters çeviriyor. Hadi ben burada durayım da sen bir su al gel hadi çocuklara ya.
Tamam dur. Bunları gölge yapacağım şimdi.
Nasıl gölge yapacaksın?
Böyle kaldıracağım gölge.
Aa, Banu Alya orada. Nasıl yapacaksın gölgeyi? Banu Alya Allah. Ay beni de batıracak. Beni düşürüyordun ya. Bir rahat dur, rahat dur. Seni gömeceğiz şimdi suyun içine.
Ne yapıyorsun baba ya? Vallahi gidiyordum.
Kızlar bir söyleyeyim, alt tarafı balık dolu ha.
Balık mı?
Evet.
Ben çok korkuyorum.
Kocaman kocaman balıklar var.
Ne diyorsun?
Ben ayaklarımı kaldırdım havaya.
Ben ne yapacağım? Benim ayaklarım yerde.
Ben ayaklarınızı yiyebilir, dikkat edin.
Ay çok korkuyorum.
Aa.
Sakın kızım cips falan atmayın.
Bak bak kımıldıyor bak, görüyor musun?
Ne oldu?
Altta bak bak bak.
Aa, kızım altta.
Bak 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 burada bak burada.
Gökhan havuzu ısırırsa ne olacak ya?
Ay ısırdı baharı.
Yalan söylüyor kızım. Eliyle yapıyor ya. Eliyle yapıyor ya.
<laughs> Korkaklar korkaklar.
Ne kadar yalancısın.
<laughs>
Ben döndüm elini böyle yaptım. O yüzden döndüm.
Evet kızım eliyle yapıyor, eliyle. Bizi korkutmak için yapıyor.
Korkmadın mı? Nasıl korkmadın? Az kalsın denize atlayacaktın.
Gökhan hadi ya susadık, bir su al gel hayatım hadi.
Of tamam be. Ya su mu istiyorsunuz sadece?
Hadi su al gel. Su, içecek, her şeyi ne bulursan getir. Daha abur cubur kaldıysa orada onlardan da getir, tamam mı?
Evet baba.
Tamam. Siz ne yapacaksınız?
Biz burada biraz keyfim keyif yapalım. Cips yiyelim. Başka abur cubur kaldı mı?
Dikkat edin bak, dikkat edin bak. Buralar tehlikeli yerler, sular tehlikeli olur. Yanınızda bir yüzücü olması lazım. Sen git sen al gel. Ben durayım bunların yanında.
Ben mi gideyim diyorsun?
Tabii ki de sen git ya.
Anne diyenler.
Anne diyenler parmak kaldırsın. Evet, teksin. Baba diyenler. 1, 2, 3. Gökhan'cığım sen gidiyorsun.
2'ye 2.
Hayır, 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 hayır.
Ya ne alırsan ya.
Hadi, hadi git hadi. Ben kızlarımla biraz burada keyif yapacağım.
Ben de geri geri gider.
Git hadi. Geri geri yüz. Oh keyfin keyif. Kızlar bana cipsi yok mu ya?
Al anne.
Ben cips diyorum.
Babama da ver.
Kızım dikkat edin. Su içine girerse cips mahvolur.
Ne oldu?
Çöplerinizi de sakın sağa sola atmayın. Tadı değişir anneciğim, yiyemeyiz. Hadi bir bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza?
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı
Ay arkadaşlar Gökhan abiniz gelmiş.
Unutmayın.
Gene korkuttu bizi.